Şık tasarımı ve donanım özellikleriyle bilinen Huawei MateBook ailesinin yeni üyesi matebook D16 sahip olduğu özelliklerle göz kamaştırıyor. 16 inç FullView ekranı ve yeni donanımları ile dikkat çeken Huawei matebook D16 inceleme videosu ile sizlerleyiz. İnce ve geniş bir ekran, tam boyutlu bir klavye, yüksek miktarda bellek, hem RAM hem de depolama, yüksek kaliteli ve pratik bir metal kasa ile günlük kullanım ve iş konusunda bu modeliyle de dikkat çeken MateBook'un sunduklarına yakından baktık. İyi seyirler. Huawei MateBook serisinde ilk kez 1080p AI, yapay zeka, kamera sunuldu. Bu kamera, otomatik yüz takibi, göz takibi, konuşan kişinin hareketini takip ederek kişiyi kadrajın ortasında tutma gibi özellikler sunuyor. Ayrıca arka plan ekleme özelliği de mevcut. Hibrit mobil ofis modu yeni normal haline geldi. Kullanıcılar veri bulutlarına, cloud, giderek daha fazla kullanmaya başladı. Huawei de akıllı bir kullanıcı deneyimi için kullanışlı bir depolama çözümü olan PC için Huawei Mobile Cloud'u kullanıma sundu. PC kullanıcıları artık dosyalarını doğrudan cihazlarından şifreli bir bulut deposunda güvenli bir şekilde saklayabilir ve istedikleri zaman istedikleri yerden erişebilir veya yönetebilir. MateBook D16 ile sunulan kullanıcı tabanlı arayüz, net bir ana sayfa düzeni ve sezgisel bir dosya düzenleme sistemi aracılığıyla verimliliği daha da artırarak, önemli bilgileri ilk bakışta görünür kılıyor. Sistem, galeri, takvim, yapılacaklar listesi veya en son kullanılan dosyalar ve bağlantılar gibi kullanıcının en yaygın hizmetlerini doğrudan masa üstünde görüntülemek için topluyor. Kullanıcılar ayrıca geçmiş kayıtlardaki önceki arama içeriğine erişerek veri aramasını daha hızlı ve daha kolay hale getiriyor. Ayrıca, kullanıcıların daha fazla yeni etkinlik ve işlevin kilidini açmasına yardımcı olacak avantajlar, güncellemeler veya yeni özellikler de dahil olmak üzere, kullanıcının bulut alanı hakkında düzenli bildirimler içeren özel bir öneri sütunu da var. Önceki modellerinde olduğu gibi metal bir gövdeye sahip olan matebook D16, 1,7 kilogram ağırlığa sahip. Cihaz sadece uzay grisi renk seçeneğiyle satışta olacak. 15,6 inç kasada 16 inç ekran bulunan model, 60 Hz yenileme hızı bulunan yansıma yapmayan bir ekranla geliyor. %90 ekran kasa oranı ve Full View ekran özellikleri ön plana çıkıyor. Yeni ses cihazları özelliğiyle cihazda yer alan hoparlör, mikrofon ve kulaklık deneyimi tek dokunuşla iyileştirilebiliyor. Bu sayede eğlence ve iş amaçlı kullanımlarda ses girişi ve çıkışı aygıtları optimize ediliyor. Genel olarak sakin bir görüntüsü bulunan bilgisayar, 16 GB DDR4 3600 MHz RAM ile geliyor. Adobe Photoshop, Adobe Premiere ve diğer ağır uygulamalarda özgürce çalışmak için 16 GB RAM seçeneğinin gelmesi kullanıcıları sevindirecek. Depolama tarafında ise 512 GB NVMe SSD bulunuyor. Bilgisayarın en önemli özelliklerinden olan işlemci tarafında ise 14 çekirdek ve 20 izlekten oluşan Intel Core i7-12700H işlemcisinden gücünü alıyor.
Dahili grafik birimi olarak da bu cihaz, Intel Iris grafikleriyle geliyor. Cihazın bağlantı özellikleri de güncel görünüyor. Wi-Fi 6, 802.11 ABGNH ve Bluetooth 5.0 sürümleri güncel teknoloji gereksinimlerini karşılıyor. Bağlantı noktası olarak cihazda 2 adet USB, 1 adet HDMI 2.0, 4K 60 Hz, 2 adet USB 3.2 Gen 1 ve 1 adet 3.5 kulaklık girişi bulunuyor. MateBook D16 hakkındaki görüşlerimiz. MateBook ailesiyle hem giriş oyuncu hem de iş anlamında güçlü bir taşınabilir bilgisayar serisi çıkaran Huawei, yeni D16 modeliyle de iddialı olduğu segmentte gücünü kanıtlıyor. Yeni cihaz bir önceki modelinden daha hafif olmasının yanı sıra Intel'in yeni 12. nesil işlemcisinden ve grafik biriminden gücünü alıyor. İş ve eğitim amaçlı kullananlar açısından önemli olan bir diğer yükseltmelerden olan 1080p AHI destekli web kamera, profesyonellerin tam aradığı bir özellik. Huawei MateBook D16 teknik özellikleri. İşlemci, Intel Core i7-12700H. Dahili ekran kartı, Intel Iris Graphics. Ekran, 16 inç IPS, 60 Hz. Depolama, 512 GB MMC SSD. Bellek, 16 GB DDR4 RAM. Bağlantı noktaları, 2x Type-C USB, güç ve DisplayPort'u destekler, 2x Type-A USB 3.2 Gen 1, 1x HDMI 2.0, 3,5 mm kulaklık girişi. Bağlantı teknolojileri, Wi-Fi 6, 802.11 ABGN ACA, 2.2 MIMO, Bluetooth 5.0, Huawei Metaline anten ile zayıf sinyal senaryolarında %50 daha yüksek indirme hızı. Batarya, 84 Wp, 65 W adaptör. Ek özellikler, parmak izi okuyucusu, Huawei Share, pop-up web kamerası, klavye arka aydınlatma. İşletim sistemi, Windows 11. Boyut ve ağırlık, 351 mm x 254 9 mm x 17 8 mm, 1,9 kilogram.